Selamlar sevgili dostlar, yepyeni bir kayıtla da sizlerle beraberiz. İyileştirilmiş nişan alması, sürgüsü ve teleskobuyla D D T beş yüz isimli oyuncunun kaydını izleyeceğiz arkadaşlar. Uzun zamandır Scorpion maçı yayınlamamıştık. Hepimizin yakından tanıdığı Alman sekiz seviye premium tank avcısı hala oyunda en çok tercih edilen, sevilen sekiz tier avcılardan biri olmayı devam ettiriyor. Normal mermisi iki yüz kırk altı deliyor arkadaşlar. dört yüz doksan alfa, alfalı. Gold'u üç yüz on bir deliyor. Patlayıcısı ise altmış beş delip altı yüz otuz vuruyor. Klasik maus topu diyebiliriz. Madenler haritasında sekiz ve dokuz tier tankların olduğu bir karşılaşmaya düşmüşler. Bu arada açılan U D S güzel bir atış yapıyor. Ve ikinci hasarını vermiş oluyor. Gerçekten çok uzun zamandır oyunda kendine yer bulmuş, sevilen, oynanan bir tank. Wargaming'in de gelmiş geçmiş sattığı, en fazla sattığı tanklardan biri olabilir. Maç başı mecburen kontrollü oynamak durumunda kaldı. Buradan klasik snipe pozisyonundan atışlarını kovalamaya devam ediyor. Tiger ikiyi yandan gördü. dört yüz elli bir hasarını veriyor. Tepe bölümü kaybettiler. Balkon bölümünde bayağı bir tank çıktı. Bu arada inanılmaz yorgunum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Dün hiç uyuyamadım sabaha kadar. Bir de sabah kalktık yedi buçuk sekiz gibi işe gittik. Bu kaydı da akşam alıyorum, işten geldim. Bu arada T elli dört Mod bire güzel bir atış yaptı. Enerjim biraz düşük görünürse kusuruma bakmayın. Bugün zaten yayında açacak halim dermanım yok haliyle. Bu atışı palette kalıyor. Oyun dört altı, can puanlarında dokuz yüz kadar gerideler. Bizim Scorpion'umuz buradan atış kovalamaya devam ediyor.
D Z T'ye güzel bir atış yaptı. Hem de spot yardımı da yaptı. Tepe bölüme bakmaya devam ediyor. Bu arada takımı da erimeye devam ediyor arkadaşlar. Can puan farkı bini geçti. Grille kaçarken güzel bir atışla hasarını vermeyi başarıyor Grille'e. üç bin iki yüz altmış dört hasara geliyor. Bir beş yüzde Progetto altmış beşe geldi. Sol hatta bir tane grille var. Orta tarafta Progetto altmış beş tepede. Hattı olabildiğince tutmaya çalışıyorlar. Bakalım savaşın hikayesi bizi nereye sürükleyecek? Bir kör atış deniyor ama isabetli olmadı. Yukarı tarafa bakmaya devam ediyorlar. Hala bir açılan yok. Şuraları bir tık hızlandıralım arkadaşlar. dört yüz altmış beş hasarını daha veriyor Grille'e ve Grille'i garaja göndermeyi başarıyorlar.
Oyun dokuz yedi. En sonunda spot yiyor. Şöyle karşı tepelere doğru bakmaya da devam ediyor. Fakat herhangi bir açılan tank olmadı. dokuz yedi öne geçtiler. Can puanlarını da eşitlediler. Durağan bir maç geçmiş arkadaşlar. D Z T'yi garaja göndermeyi başarıyor. dört bin dört yüz hasara ulaştı.
Stehe in der Schuld.
Şöyle biraz bir gaz verelim. Pasif bir maç oynanmış arkadaşlar.
Komme zur Unterstützung.
Bu boşluk aralarını hızlandırmaya çalışıyorum çok sıkılmayın diye.
Meine Position unterstützen.
T otuz yakaladı arkadan. İlk atış isabetli. Paletle vuramadı. Bir atış daha geliyor.
T yüz üçte de güzel bir atış yaptı. Bir atış daha yapıyor. Biraz bilerek hızlandırdım arkadaşlar. Oyun çözülmeye başlıyor. T otuz'a güzel bir atışla beş yüz altmış iki hasarını veriyor. T otuz, T otuzu da garaja gönderiyorlar. Bu arada artı açıldı. Eline sağlık dostumuzun. Tam bir Scorpion maçı olmuş. Tankası geliyor arkadaşlar. Tank keskin nişancısı, Confederate ve yüksek kalibre madalyaları geliyor. altı bin dokuz yüz seksen sekiz hasar, beş kill, iki bin bir baz deneyimi almış. yirmi atışın on dokuz isabetli, on yedisi doğrudan delmiş. Tebrik ediyorum. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın.